Budur. İyi oyun diyelim. Kötü oynamadı. Biz güzel oynadık. Düşündüğüm şey mi olacak? Hmm. <laughs> Aa, tamam. Gelsin. Gelsin babacım gelsin. Just Andrex. Gel baba.
Tamam kardeşim.
Ya Allah. Umarım bu elimizde top yok. Ne güzel oyun ya. Lan vurma, Allah belanı versin. Kaç tane kart attık oraya ya. Tamam tamam. Mentalitem güzel olması gerekiyor maç kazanmak için. Ne oynuyordur? Birinci attı sadece. Başka bir şey atmadı derken iki nokta altı mı ya? Failleri. Faillemesi güzel oldu. <clears throat> Top geliyor muhtemelen. Tomruk da atar. Sıkıntı yok. O daha fazla iksir harcadı sonuçta. Ama daha da fazla vurdu ya. Nasıl yapacağız maçı? Tek atıyor. Ha, silahşörümüze alev topu. Ya Supercell, senden nefret ediyorum ya. Allah belanı versin.
Ediyorlar ya paintball tabancasıyla.
Aynen aynen, neler yapıyor piçler.
Yani çok kötü oldu biliyor musun ya? Ama sakin olursam bu maçı kazanabilirim bence. Atacağım tomruğu. Ha, şöyle desteği çevirelim. Alan mı zıpladın cidden ya? Nasıl yapacağız bu maçı? Bir dakika. iki x'e biz de daha iyi oynarız bence. Tamam. Güzel güzel güzel. Güzel. Çok iyi. Bu adam bir daha failler mi onu düşünüyorum şu an. Atacağım silah şöyle.
Senin yanında kız var, sen neye roller?
Yani. Bir tane, bir tane de fazla vurmasın yeter bana, tamam. Faillemem önemli değil. Şu an alev topum var ama. Hadi bakalım. Ulan çok kaşar gibi oynadın derken of, yakalayışa bak. Yakalayışa bak derken ananız. Daha bitmedi. Hmm. Yani bir tane vurman ulan blokladı şey buz golemi ya. Atacağım orta omru, çok sıkıntı yaratmasın. Şunu.
<clears throat> Bizdeki sensin zaten. Buradan itibaren full savunsak mı, ne yapsak ya? Onlar vuramaz herhalde. Bir durun gençler. Tuvalet atar. Hiç güven yok buna. Bu yavşağa. Alev topuna dönmeye başladı yavaştan. Umarım yetişmez derken kazandık maçı. Çok iyi oyundu. Yani Allah belanı versin Supercell. Supercell ben senden daha iyiyim. Orospu çocuğu Supercell. Budur be.